Merhaba. Küçük kuşlar uyuyorlar burada. Evet, gördüğünüz gibi ufak tefek tamiratını yaptık. Kulübelerimizi tamamladık. Evet, ben bunları uyandırmaya kıyamıyorum. Şu minicik şeylerden ne istiyorsunuz da şikayet ediyorsunuz? İzin verin büyüsünler diyorum ya. O kadar üzülüyorum ki, o kadar üzülüyorum. Gördüğünüz gibi bu siyah kedinin kuyruğu bir şekilde kesilmiş, ne olduysa bilmiyorum. Diğer iki kedi sokaklara bırakılmış. Ay, konuşamıyorum bile. Çok üzülüyorum ya. Gerçekten üzülüyorum. Evet, bunları ben evimden topladım, getirdim. Kilimimi, tahtayı, işte telleri vesaireleri gördüğünüz gibi aldım. Yasal uyarı tabelasını yaptırdım. Sonra küçük gördüğünüz gibi bölüm bölüm yaptırdım. 3 ya da en fazla buraya yani 5 anne sığabilir. Çünkü birbirleriyle çok tartışıyor onlar da. Böyle küçük bir de bahçe yaptım onlar için. Rahat hareket edip oynayabilsinler diye. Evet. Bu da anne kedimiz. Yavruları orada uyuyor. Anne kedi burada uyuyor. Sonra onlara oyuncaklar yapıyorum. Dışarılara sular koyuyorum. Burada oyuncakları çok tatlı oynuyorlar. O kadar güzel oynuyorlar ki. Sonra çiçekler yaptım. Alanımızı görüyorsunuz. Bakın. Evet, alanımız bu. Çok aşağı tarafta yürüyüş yolu var. Binalar, TOKİ'lerin bahçeleri. Gördüğünüz gibi binalar. Her taraf bina, her taraf var. Gördüğünüz gibi boş alan. Bu tarafımız boş. Parklarımız var. Evet, burada. Burası da yol. Görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi her tarafımız böyle. Dışarılara da kulübeler koydum ki herhangi yabani kediler gelir işte vesaire olur diye. Burada da elektrik direkleri var. Bakın bunlardan kimse şikayetçi olmuyor. Görüyorsunuz değil mi? Bunlar asıl tehlike bunlar. Kediler değil ki tehlike. Kediler değil tehlike. Ve tehlike olan bunlar gördüğünüz gibi. Ve bunlardan kimse şikayetçi olmuyor. Kedi kimseye saldırmıyor. Bunlar yavru yavru mini mini kediler ya. Mini mini kediler. Etrafa kumlarını koydum. Evet. Alanımız bu. Bir de bunun üstüne file yapacağım. Yavrular büyüyene kadar burada kalsınlar diye. Bu kedimiz de küçük bir şeydi. Büyüdü. Gördüğünüz gibi artık doğaya ve kendi yaşam alanına hazırlanmaya başladı. Evet, merdivenler yaptım içlerine. Böyle küçük alanlar koydum. Böyle. Çantamı da çekeyim. Böyle. İşte bunlar hala uyuyorlar. Şimdi temizleyemiyorum. Onları uyandırmak istemiyorum. Uyusunlar istiyorum. Küçük küçük uyusunlar, çabuk çabuk büyüsünler. Burası da malzemelerimizin olduğu yer. Bunlar da benim aletlerim. Şimdi yorganlarını serdim dışarıya ki temiz olsun hayvanlar. Çünkü kedi çok temiz bir hayvan. Kedi temizliği çok seviyor. Pislikten yaşayamıyor kedi. Alanımız bu. Park alanımız gördüğünüz gibi. O ileride atlar var.
At besleniyor orada. Gördüğünüz gibi 11 KM'lerin olduğu yerler. Alanımız bu. Görüyorsunuz. Evet. Minibüs yolumuz. Burada da kuşlarımız var. Gördüğünüz bu. Evet. Böyle bir alandayız. Ve minik kuşlarım büyüyene kadar, yavrular büyüyene kadar yuvalarımız yıkılmasın. Lütfen dua edin. Dua edin. Bütün kim buralarla ilgileniyorsa şu yavruların yüzü suyu hürmetine, şu yaşayan, şu toprakları teşelediğimde çıkan, ayağımın altında bastığım toprakların adedi kadar, kumların tanesi kadar, tüyleri kadar bu hayvanların lütfen Allah'ım merhamet etsin ve buralar yıkılmasın. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Dualarınızı bekliyorum. Evet, sevgiyle kalın. Size kucak dolusu minnoş sevgiler gönderiyorum.